Evet dostlar, bugün yine sizlerle beraberiz. Bütçene göre yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel ilanlarımız olacak. İlanlarımız arkadaşlar 1000 liralık ilanımız da olacak. 2000 liralık ilanımız da olacak. 300 liralık ilanımız da olacak. Bugün biraz karışık olacağız. Küçük yerler, 300-500'lük yerler gösterince tabii bunlar tadilatlık oluyor. Böylelikle de <coughs> genelde bazen diyorsunuz ya 3-4 video bu şekilde oldu. Biraz daha hafif yüksek yerlere bir baksak diyorsunuz. Sizler de haklısınız. Sizlerden gelen talepler bizim için önemli. Ara ara böyle yerleri de göstereceğiz arkadaşlar. Netice itibariyle 300-500'e aldığın yere tadilat yaptığın zaman 500-600 harcayacaksın belki de ve burada da 1 milyona bu yerler çıkacak arkadaşlar. 1 milyonluk yer alacaksın. Tadilata ihtiyacı olacak. Belki orayı yapacaksın. 1 500 2 milyon olacak. Hani bunu da hesaba katmak lazım değerli dostlar. Önceki ilanlarımı izlemediyseniz muhakkak izleyin. Önceki ilanımı izlemediyseniz muhakkak izleyin dostlar. Son iki videomda bayağı uygun fiyatlı yerler vardı. Oraları muhakkak tek tek bakın. Linkleri de aşağıya bırakıyorum. Instagram adresimi de takip etmeyi unutmazsanız sevinirim değerli dostlar. Instagram'dan da görüşebiliriz değerli dostlar. Şimdi ilk ilanımız hemen bakalım. Çatalca'da, İstanbul Çatalca'da 2 milyon 630 bin lira arkadaşlar olan yer. 260 metrekarelik bir yer arkadaşlar burası. Çatalca'da olan bir yer. Üzerinde 75 metrekarelik kurulu ev var. Elektrik suyu var. 3 ton su deposu var. Su kuyusu var. Foseptik var. Hidrofor, çap, muvaffakatname, zemin parke döşemedir. Ve daha saymadığım birçok şey var. Her şey sıfır. Etrafında yapılar mevcut. Villa ve çiftlikler var. Sürekli kullanıma uygun şekilde ayarlanmıştır demişler arkadaşlar. Şimdi bakalım yere. Bahçesi bu şekilde 70 metrekarelik şöyle bir evi söz konusu arkadaşlar. Şuraya anladığım kadarıyla bir çardak yere yapılmış. Yani şuraya güzel bir çardak yapılabilir. Efendim evin iç kısmı, odalar bu şekilde. Evet. Bahçesi bu şekilde. Evet. Banyosu bu şekilde arkadaşlar. Odaları zaten belli nasıl oldu. Bu İstanbul çevresinde de arayan arkadaşlarımız vardı. Acaba yer var mı falan diye. Biraz onu dikkate alarak bu ilanı buraya arkadaşlar koymuş oldum. Şimdi burada hemen Bir bakalım İstanbul'a olan uzaklık İstanbul'a yakın gibi gözüküyor. Yani 49 dakika diyor. Bakın yani burada da trafik var. Yani bu trafikli hali olabilir bunun. Yani muhakkak bu yolda trafik var. Değerli dostlar, 49 dakikada buradan gidebiliyorsunuz. Bakın hangisi şu yoldan 56 dakikada gidiyor. Bu şu demektir. Ya 40 dakikada buraya ulaşabilirsiniz. Günübirlik evinizden çıkıp buraya gidip gelebilirsiniz. Yani sabah gidip akşam dönebilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yer burada. <coughs> Evet. Açıklamamızı yaptık. 260 metrekarelik bir yer, 75 metrekarelik içerisinde bir yapı var. Arkadaşlar durum bu şekilde. Telefon numarası 532 617 24 18, 532 617 24 18. Her zaman söylüyorum, bütün videolarımda söylüyorum. Muhakkak pazarlık payını yüksek tutun arkadaşlar. Olabildiğince pazarlık yapın diyorum. Gelelim Balıkesir İvrindi'de bir yer. 1 milyon 150 bin liralık bir yer arkadaşlar burası. Ev hariç 550 metrekare avlusu olan önü arkası açık köy meydanında satılık taş ev demiş. Bakın 550 metrekarelik avlusu var. Evin de yapısı sağlam duruyor buradan. Evet, sağlam görünüyor. Bakın ev burada, mavili gördüğünüz yer ve arsa kısmı da bu tarafta uzanıyor ileriye kadar. Evet. Yani şurada şey koymuş. Yani bu önünden şöyle ileriye doğru gidiyor arkadaşlar. Evet. Yer burası Balıkesir İvrindi'de 1 milyon 150 bin lira. 700 metrekarelik yer. 5 neredeyse 600 metrekarelik açık alanı var bu yerin gibi görünüyor arkadaşlar. Hemen konumuna da bir bakalım buranın. Aldık geldik şöyle. Şimdi bakıyoruz buradan denize olan uzaklığımız Akçay'a diyelim ki 1 saat uzaktasınız arkadaşlar. Akçay tarafından bu taraf Şarköy tarafına gelmek isterseniz yine 1 saat uzaktasınız gibi gözüküyor burada. Şimdi şunu alalım şu şekilde. Bakalım yakınlardan İvrindi. İvrindi'ye olan uzaklığına bir bakalım bunun. Geldik. İvrindi'ye 10 dakika uzaklıktaymış. Yani merkeze de yakın bir yer arkadaşlar. İlkokul, ortaokul, hastane, devlet hastanesi sıkıntınız yoktur gibi gözüküyor. Evet, yok. Güzel. Tam ortada kalıyor. Yani Edremit'le Balıkesir'in tam neredeyse ortasında. Balıkesir'e ne kadar 40 dakika uzaklıkta olan bir yer arkadaşlar.
Evet. Emlak endeksine bakalım. 30 bin lira metrekare fiyatı, iyi bir metrekare fiyatı arkadaşlar. Yani 30 bin lira metrekare fiyatı varmış. 700 metrekare 1 milyon 150 bin lira. Evin içiyle ilgili bir görüntü yok ama evin içi muhtemelen bir tadilat ihtiyacı var. Ama arsa alanı yeterince güzel. Onu söyleyeyim yani. 500 metrekare çok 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 iyi bir alan değerli dostlar. Sahibindenmiş burası. 554 504 67 94 554 504 67 94 arayıp buradan bilgi alabilirsiniz. Şimdi birileri Trabzon diyordu bana. Trabzon Şalpazarı'nda arkadaşlar 291 metrekarelik yerde bir ev varmış. Ve Serdar Bey'in yeri. Parsel üzerinde bodrum ve zemin kattan oluşmaktadır. Bodrum 20 metrekare, mesken 50 metrekare 2+1 şeklinde oluşmaktadır. Elektrik su abonelikleri mevcut. Herhangi bir borç şerh yok. Alana hayırlı olsun. Tapu Ankara'dan verilecek. Gereksiz sorular sormayın. İlana bakıp ona göre karar verin. Arkadaşlar 300 bin lira yer. Yani fiyatı fena değil gibi. Yer bu şekilde, bahçesi. Bakın şurası. Tepelik böyle. Trabzon'da yer arayanlar için alın buradan eve giriyorsunuz. O şurada tatlı bir verandası var. Evet. Şuradan giriyorsunuz. Bakın şuradan içeriye giriyorsunuz. Evet. Yer burası arkadaşlar. 300 bin lira. 300 bin lira. Trabzon tarafında yer arayanlar. Söyleyenler edenler. Alın size Trabzon tarafında bir yer. <coughs> Evet. Hemen şuradan bir nasıl gidilirden bir analiz yapalım. Evet. Ne oldu burası? Bu niye böyle oldu? Türkiye'nin bir ucundan bir ucu olduğu için. <laughs> Evet, şunu kapatalım. Şimdi yere bakıyoruz. Niye gelmedi bu? Allah Allah, bir daha bakacağım. Kusura bakmayın, bir daha. Evet. Şu, evet. Location'ı biz mi yazalım? Evet. Evet. Buradan aldık. Alalım gelelim şöyle. Şuralara bir korkutmadan yavaş yavaş deniz kenarına doğru ilerleyelim arkadaşlar. 44 dakika burada, evet, uzaklığınız şuradaki denize olan uzaklık Beşikdüzü'ne olan uzaklık 44 dakika gözüküyor arkadaşlar. Yani Şal Pazarı'na olan uzaklığına bir bakalım buranın. Şuradan geldik. Şal Pazarı'na olan uzaklık 26 dakikaymış arkadaşlar buraya. Bakın burada devlet hastanesi var, görüyorsunuz değil mi?
Evet, ilkokul da vardır, ortaokul da vardır. Buraya olan uzaklık 10 kilometre 26 dakika. 26 dakikada buradasınız arkadaşlar. Deniz kenarına da 40 dakika uzaklıkta görünüyor. 300 bin lira yer. Bakın yer 300 bin lira. Trabzon'da 292, neredeyse 300 metrekare. 2+1 ev de var arkadaşlar. Telefon numarası 535 883 55 15, 535 883 55 15 numarayı arayıp buradan bilgi alabilirsiniz. Bursa Gemlik'te bir yer arkadaşlar, 120 metrekarelik bir yer. Türkiye Otomobil Toga ve fabrikaya yakın, denize yürüme mesafesinde, Gemlik'e merkeze 10 dakika, Bursa merkeze 25 dakika, doğayla iç içe bir yer demiş arkadaşlar. 120 metrekarelik bir yer. Resmi büyütüyoruz. Evet, hemen hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz bunda sıkıntı, hemen şuradan göstermiş olayım. Yer burası, ağaçlıklar içerisinde. Bakın şu yer arkasında görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, yer burası. Efendim, burada güzel göstermiş. Güzel göstermiş. Yan tarafta da yazlık evler görünüyor değil mi? Önlü arkalı görünüyor zaten. Bakın yer burası arkadaşlar. Deniz şurada. Evet. Yer bakın, evin konumu gösterilmiş. Yol burası. Mudanya yoluymuş arkadaşlar. Efendim Genç Ali diye bir yer var şurada. Serbest bölge demiş. Ev, bakın evin yeri burada. Etrafında hep evler görünüyor. Bakın tek katlı evler zaten. Heh. Bahçedeki görüntü de bu arkadaşlar. Küçük bir bahçesi var. Burada bir şey yok. Nasıl şurası bir temizlense çok tatlı bir hal alır diye düşünüyorum. Bakın. Şuraları falan. Buraya güzel ufak bir masrafla çok tatlı olur diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Küçük bir bahçesi var önünde. Ufak bir ekme alanı var. Efendim lavabo kısmı. Buradan yukarı teras kısmı burası. Aşağı inme. Bu da odaları. Evet, odalar iyi. Oturulabilir vaziyette. Vallahi hiç tadilatı yok. Banyosu falan güzel. Oturma yerleri iyi. Yani ev pozisyonu bu arkadaşlar. Nerede? 1 milyon 570 bin lira. Nerede? Bursa Gemlik'te. 1 milyon 570 bin Bursa Gemlik'te bir yer. Arkadaşlar şurada bir video varmış. Videoya da bir bakalım. Ne var? Evet, drone görüntüsü var videonun arkadaşlar. Bu evin dışını bir güzel boyatacaksın. Yani bir 200 bin lira bir masrafınız var. 200 bin lira isterseniz masrafsız da oturabilirsiniz ama 200 bin lira bir masraf yapsanız bence güzel bir şekilde oturabilirsiniz gibi geliyor bana arkadaşlar. Evet. Yer burası. Gördüğünüz üzere yer burası arkadaşlar. Tabi ilan sahibini arayıp detaylarını görüşebilirsiniz. Gemlik'te bakın yer burası.
Gemlik'i bilen biliyor zaten. Şurası Gençali'de. Denize de çok yakın, 10 dakikalık bir mesafesi olduğu söyleniyor zaten. Ha, buradan İstanbul'da kaç saat? 1 saat 47 dakika ki yol var. Bu yolu geçeyim mesela şuraları. Yani 1 saatte buraya ulaşırsınız. Çok rahat. 1 saatte trafiksiz bir konumda 1 saatte ulaşırsınız. Buradan Ümraniye tarafından. Ha, daha da gelirsen buralarda aynı şekilde daha da yani 1 saat, yaklaşık 1 saat arkadaşlar. Evet. Evet, ne dedik? 120 metrekarelik yer, 85 metrekarelik ev var içerisinde. Bir de terası var. Yukarıda gördüğünüz olduğunuz arkadaşlar. Telefon numarası 537 783 32 12. 537 783 32 12'yi arayıp buradan ne yapabiliyorsunuz? Bilgi alabiliyorsunuz. Evet, bir ilanımız daha var. Aydın Söke'de arkadaşlar. Aydın Söke'de bir ilan. Şimdi bu ilanımızda bakıyoruz. 2 milyon 500 bin demiş. Burada bir yapı var. Kaba haliyle yapılmış. Kaba hali duruyor. İncesi yapılmamış. Yaklaşık burası 183 metrekarelik bir alan arkadaşlar. Evin alanı 80 metre 80 160 metrekare. Arkadaşlar 100 metrekareye yakında bir bahçe alanı. Buranın anladığım kadarıyla söz konusu. Bakalım. Zemin kat 88, birinci kat 95 kilometre metrekare. 183 metrekare net kullanım alanı var. 160 metrekaredir. İki ayrı bir ayrı mutfaklı dubleks olarak projeye göre zemin katta salon ayrı, mutfak ayrı, tuvalet ayrı falan filan demiş. 4+1. Kalan 4+1'e çevrilebilir demiş. Kalan bahçe alanı 215 metrekare. Bahçe alanı 215 metrekare demiş. Arsanın etrafı tamamen duvarla çevrili. Binanın içinde istediğiniz gibi kendiniz yapabilirsiniz. Bu haliyle satılıktır demiş. Efendim. Bilgiler verilmiş. Onları okursunuz aşağıda. Ben hemen fotoğraflara geçeceğim. Şimdi yer burası. <coughs> Valla çok düzenli, tertipli de duvarı örülmüş. Kabası yapılmış, bırakılmış arkadaşlar. Yer burası. Bakın. Evet, buradan girişi var. Duvarı örülmüş etrafında. İçerisindeki yapı da bu. Yapı burası arkadaşlar. Evet. Yani yolu yan tarafında yolu var. Cephe zaten arkadaşlar.
Yer burası. Yani bazı şeyleri üzerindeki fiyatlar gibi düşünün. Muhakkak bunun üzerinden bir pazarlık payı olacaktır arkadaşlar. Yani fiyat önünüzde engel olmasın, onu demek istiyorum. Cebinizde çok daha düşük rakam olabilir. Eğer kafaya koyduysanız arkadaşlar oturursunuz, pazarlığınızı yaparsınız. Onu inanırım ben. Kafaya konulan bir yer alınır. Orta bulunur, alınır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bir videosu da var bunun. Videosuna da bir bakalım. Yer burası satılık olarak açılmış. Yani burası kabası falan yapılmış arkadaşlar. İncesine siz şey yapacaksınız. Yani buranın belediyelik bir anladığım kadarıyla bir işi kalmamış gibi. Çünkü onlar da çok uğraştırıyor. Bir işin temelini atma şudur budur var ya, uf. Arkadaşlar uzun işler yani. Evet. Video bu. 2 milyon 500 bin lira. 200 metrekare bahçe alanı, 160 metrekare de ev arkadaşlar. Evet. Konumu bir bakalım tabii. Konum neredeyse vermeyecektik. Konum nerede değil mi? Evet. Hemen konuma bir bakalım. Aldık geldik. Şimdi bakalım. Wow. Deniz 20 dakika. Denize 20 dakika mesafedesiniz. Görüyor musunuz buradan? Evet. Şuradan gel. Buradan 18 dakikada Denizköy'desiniz. Yani yerin konumu güzel. Didim'e 25 dakika uzaklıktasınız. Didim'e 20. Hatırlıyorum yorumlarda birisi demişti. Aydın Didim tarafında bir yer var mı? Buyurun size Aydın Didim tarafında bir yer. Konum olarak da güzel arkadaşlar. Denizlere olan mesafesi çok iyi. Ha gitti. Evet. Güzel. Sarıkemer. Evet. Buranın hastanesi falan zaten vardır arkadaşlar. Hiç bakmaya gerek yok zaten. Evet. Evet. Emlak endeksi 26.000 lira metrekare fiyatı demiş buradaki yerler için. Durum bu arkadaşlar. Yani buranın arsa bedellerini bilmiyorum ben. Yani arsa bedeli 1,5 milyon mu artık? Belki 1,5 falan olabilir arsa bedeli. Hani 1-1,5 arası olabilir ya da bilemiyorum. Yani bu yer sahibiyle bir konuşmanız lazım. Bir de hani bir bakarsanız arsa bedelleri nedir, ne değildir. Ona göre de bir şey yapın. Bir de şu da çok önemli. Bazen şöyle de yapıyoruz. Ya adam buraya atıyorum ne kadar harcamış? 1 milyon harcamış atıyorum yani. 1 milyon da arsa bedeli 2 milyon. 2 milyon.
Ondan sonra ha zaten 2 milyon, bir olsa bir olsa 2 milyon. Tek kuruş yukarı verme. Ya bu adamın bir emeği var burada. Öyle değil mi? Yani bir yerin temelini atarken bile bir sürü belediyeye gidiyorsun, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Bu işçilerin başına duruyorsun, buraya usta buluyorsun, ediyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ya sanki hiç emek yokmuş gibi, hiç emek yokmuş gibi bazen arkadaşlar biraz insafsız oluyoruz gibi geliyor bana. Neyse. Evet, telefon numarası 506 928 95 44, 506 928 95 44 numarayı arayıp buradan bilgi alabilirsiniz. Ben bunlardan hiçbir komisyon almıyorum. Bir daha hatırlatayım arkadaşlar. Sadece sizler gibi ben de sarı ilanlardan bakıyorum. Ve hoşuma gidenleri önünüze seriyorum arkadaşlar. Balıkesir Gönen'de bir yer arkadaşlar. 460 metrekare. İçerisinde 170 metrekarelik bir sıfır bir yapı var. Anladığım kadarıyla sıfır galiba. Ne demiş? Resmi iki yola cepheli 598 metrekare, iki katlı köy evi. Katlarda 3 oda, bir hol, mutfak. Her katta seyirlik geniş balkon. Evimiz duvar, taban ve tavanları komple tadilattan geçmiş. Kerpiç ve tuğla duvarlar güçlendirilmiş. İki balkon sıfır değil. Demek ki güçlendirilmiş yani. Tadilattan geçmiş. Kapı, pencere, tavan yenilenmiş. Isı yalıtımı yapılmış. Bahçesinde zeytin, ceviz, elma ağaçları, her türlü meyve sebze uygun. Gönen Dereköy işte parselini vermiş. Alabalık tesisi bulunan mesire alana 500 metre uzaklıkta demiş. Evet, kahvehane, cami, market. Evet, evet. Şimdi yer burası iki kat halinde güzel bir tadilat yapılmış aslında. Bakın şu iki kat da satılık. İki katın fiyatı ne kadar? 2 milyon 500. Yani iki kardeş burayı ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Benim anladığım o. İki kat. Değil mi? Yanlış anlamıyorum herhalde. Kat. Evet. Tek tek gösterilmiş. Odalar çok iyi. Bahçesi falan güzel. Evet. Dolaplar sıfır. Evet. O yeşil papatyalar önünde. Yer burası. Bahçesi burası. Burada buralarda yerler var. Bakın arkadaşlar. Evet. Bahçeye güzel bir bakım yaparsanız çok tatlı bir hal alır. Burada da güzel bir balkon var. Geniş, manzarası da iyi. Evet, ekmek yapma yeri. Ocak. Evet. O banyo şeyi güzel. Evet. Yani çek çek fotoğrafı bitmiyor. Bir tane büyük balkonu var. Bir bu, bir de üstünde balkonu var arkadaşlar. Evet.
Bir daha iki katlı müstakil bahçeli köyü. İki katın fiyatı 2 milyon 500 bin Gönen'de arkadaşlar. Kalabalık daireler aileler için ideal. Bakalım konumuna. Hemen şuradan geldik. Denize de yakın burası ya. Evet, bakıyorum denize 22 dakika uzaklıkta. Şuradan geldiğiniz zaman denize 22 dakika uzaklıkta arkadaşlar. Gönen'e olan uzaklığı ne kadar? Bakalım. 12 dakika, Gönen'e de çok yakın bir mesafede. İstanbul. İstanbul'a aldığım zaman ne kadarmış hemen? İstanbul'a 3 saat mesafede, o da makul aslında, çok da şey değil. Denize 20 dakika. Gönen'e 10 dakika neredeyse. Konumu da iyi. Evet. Emlak endeksi 21 bin lira metrekare fiyatıymış buradaki yerlerin. Arkadaşlar videosunda ne varmış? Hemen bakalım şu videoya. Güzel bir drone çekimi yapılmış anladığım kadarıyla. Evet. Bakın yeşillik. Köyde yeşillik. Ortadan da su akıyor. Köyün ortasından bir su akıyor. Yer burası. Arkadaşlar. Evin alanı burası. Buraları zaten göstermişti. Evet, yeni tadilattan geçmiş yerler, parkeler, tavan. Yani evi tadilattan geçirilmiş, sıfır yapılmış her yer arkadaşlar. Ocağı da yapılmış. Evet. Evet. Balkonu da burası ve balkonda güzel bir manzarası var. Bakın. Tatlı bir manzarası var. Evet, geniş aileler için 1 milyon 500. Buradan bir pazarlık yapsanız, iki kişi girseniz buraya alabilirsiniz gibi geliyor bana. Evet. 546 763 10 10 546 763 10 10. Burayı arayıp buradan bilgi alabilirsiniz. Değerli dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. En baştan beri beni destek veren tüm dostlarıma, yurt dışında, yurt içinde bütün dostlarıma selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Dostlar. Bununla beraber Instagram'dan sorularınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Kendimiz de yapı yapıyoruz. Ekibimiz var. Tecrübeli bir ekip var. Taş ev, normal ev yapımı, villa yapımı. Bununla ilgili elimizden geldiği kadar bizler de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ha, bu arada abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.